İzmir'in Ödemiş ilçesinde yaşayan ve sanatla iç içe olan 13 kadın arkadaş evde oturmak istemedi, çinicilik kursuna yazılmaya karar verdi. Burada eğitim alan kadınlar kursa sonuna kadar giderek çini sanatının inceliklerini öğrendi. Bir müddet sonra da 13 kadının arkadaşlığı, dostluğu aldığı çini eğitimiyle girişimcilik hikayesine dönüştü. Bir yandan çini üretmeye devam eden kadınlar bu ürünlerin satılarak aile bütçesine katkıda bulunabileceğini düşündü. 13 arkadaş kadın tarihi Birgi Mahallesi'nde kendilerine bir iş yeri açtı. Kadınlar aralarında para toplayarak iş yerini kendi zevkine göre düzenledi, kendi yaptıkları el emeği, göz nuru ürünleri iş yerinde satışa sundu. Sergilenen ürünler herkesin beğenisini kazanırken kadınlar bu iş yerinde bir araya geliyor, hem üretiyor hem de aile ekonomisine katkıda bulunuyor.
Sosyal hayatlarımızda da biz tanışıyorduk. Sonra biz bir çini kursunda bir araya geldik. Birlikte çok zevkli zamanlar geçirdik. Keyifli üretimler yaptık. Sonra bu çini kursumuzun kapanma kararı geldi. Kapanınca biz birbirimizden ayrılmak istemedik açıkçası. Birlikte bu yola devam etmek istedik. Tabii bu kadar büyük bir şey olabileceğini tahmin etmiyorduk. Hayallerimiz çok büyüktü. O hayaller herhalde bizi böyle kocaman bir atölyeye getirdi. Daha sonra ortak zevklerimizi bir araya getirerek içini dekore etmeye başladık. Nerede ne yaparız, nereye tablolarımızı koyarız, nereye ürettiklerimizi koyarız. Hani bunları birlikte karar vererek adım adım işlemeye başladık diyeyim. Bisküvi dediğimiz ürün ham halde pişirilmiş, seramiğin pişirilmiş hali. Evet. Onları alıyoruz, üzerine desenlerimizi aktarıyoruz. Daha sonra çini boyalarıyla, özel kendi çini boyalarıyla renklendirmelerini yapıyoruz. O renklendirmelerin ardından onu sırlama aşamamız geliyor.
13 kadın bir araya geldik. Heyecanla ve mutlulukla bu işi yapıyoruz. İnşallah da çok başarılı olacağımıza inanıyorum.
Büyük bir tesadüf.